Abi iyiyiz iyiyiz. Şimdi geldik acilden eve.
Oğlum hastanede kalsaydınız biraz daha ya. Ne olacağı belli olmaz.
Ya ben kalalım dedim de doktor gerek yok dedi usta. Zaten gözümü açtım. Selin dediler, Ayşecan dediler. Ondan sonrası bende yok.
Yanındayız hayatım, iyiyiz çok şükür.
Ha. <laughs>
Çok geçmiş olsun. Çok şükür iyisiniz.
Öyle öyle Esra'cığım, sağ ol.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Heh.
Ben açıyorum komiserim.
Sağ ol canım, sen de sağ ol.
Evet, sağ ol.
Sağlığım yerimde olsa da sizi yalnız bırakmasam.
Elini çabuk tut usta. Hızlı toparlan. Bak ben bu adamın sonunu getireceğim artık.
Çocuklar, geçmiş olsun.
Ah.
Ah, sağ ol baba, sağ ol.
Kapatıyorum usta. Rıza baba geldi.
İyi iyi. Tamam tamam hadi. Heh.
Ayşe canımız gayet iyi ha?
Öyle öyle çok şükür baba, öyle.
Ne iş baba? Cevher gazı nereden bulmuş? Otur otur. Oturun amirim.
Hiç sandığımızdan tehlikeli evlat. Monodioksit adında öldürücü bir gaz. Önce bayıltıyor, kısa sürede de ciğerleri patlatıp öldürüyor.
Biz peki baba nasıl?
Aracın camı açıktı değil mi?
Evet.
Sizi o kurtardı bence.
Peki nereden bulmuş gazı?
Kazım yüklü miktarda gazı saklıyormuş ve alıcı arıyormuş. Cevher de öğrenmiş haliyle tabii.
Gazı aldıysa onun da kafasına sıkmıştır.
Jandarma ekipleri bir saat önce Kazım'ın cesedini bulmuşlar zaten.
Yani Cevher'in elinde ölümcül bir gaz var. Öyle mi baba?
Evet.
Bir şey demedi mi doktoru? Yani gazdan falan çocuğa bir etkisi yok muymuş?
Yokmuş canım benim. İyi işte. Ciğerlerine de baktılar. Topuktan kan aldılar, bir daha baktılar.
Şükür.
Öyle çok şükür.
O gün dedin ya korkacak bir şey yok diye. Var işte bak. Gördük. Size bugün yani bir şey olsa orada.
Olmadı. Buradayız canım. Kimse için de öyle kolay av falan değiliz. Keşke bir daha karşıma çıksa Cevher, ben de başladığım işi bitirsem. Salla kızım sen de. Aferin sana.